Yerel Eylem Grupları Otomasyon Sistemi tanıtım videolarına hoş geldiniz. Bu bölümde finansal planınızı YEGOS'a eklemeyi inceleyeceğiz. Sol bölümde bulunan finansal plan sekmesine tıkladığımızda eğer daha önceden finansal planınızı sistemimize eklediyseniz bu şekilde görünecektir. Eğer ki eklemediyseniz karşınıza çıkan finansal plan oluştur bölümünden oluştura basacaksınız ve finansal plan adı ve tahsis edilen bütçe isminde iki tane sekme çıkacaktır. Öncelikle finansal planınızın adını bu, buraya girip oluştura basıyorsunuz. Ardından sizi ikinci sekmeye yönlendirecektir. İkinci sekmeye yönlendirdiğinde bütçe kalemi adını ve bütçe kaynağını seçmenizi isteyecekler. Yetenek kazandırma, varlıkların satın alınması, tekrarlanan harcamalar ve küçük projeler bütçe kaynağı leader ve diğer donörlerin katkısının bütçe kaynağını yeg olarak seçmelisiniz. iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç bütçesini her biri için ayrı ayrı yazmanızın ardından ekleye basıyorsunuz. Ve ardından sizin finansal planınızın genel toplamını bu şekilde çıkarıyor. Ardından eklemiş olduğunuz finansal planınızı buradan gider tablosunu görebileceksiniz. Örneğin personelinizin maaşları, yaptığınız satın alımlar burada görünecektir ve yine yapılan toplam harcamalar sizin genel toplamınızdan otomatik olarak düşecektir. Finansal plan bölümü bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.